Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Cumartesi Kapalı Pazar içinden herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün havamız bulutlu. İnşallah yağmur, bereketli bir yağmur yağar da topraklarımız bayağı kurudu. İnşallah su sıkıntısı çekmeyiz. Şöyle göstereyim. Burada kaktüslerimiz var. Şöyle yavrulamışlar. Ayrı bir güzel. Hepsinin dikeni ayrı bir güzel. Şöyle şirek kulaklarımız var. Burada yine pembe gözyaşları var. Şöyle palmiye var. Burada falçatamız var. Şöyle kivilerimiz var. Burada şöyle sukulentlerimiz. Şöyle efendim. Burada tesbih çiçeklerimiz var. Verigatası var. Yakut kolyesi var. Klasiği var. Şöyle e, peperomia türü olması lazımdı. Şöyle tekrar göstereyim. Burada taş kaktüslerimiz var. Şöyle, burada kalp kalbe karşı var. Burada verigata yine para çiçeği var. Ayı pençesi var. Aslan pençesi diyoruz. Burada yine yakut kolyeleri. Eforbia'nın bir başka türü. Yine burada para çiçeği verigatası var. Şöyle efendim. Burada yine kaktüslerimiz. Yine burada para çiçeklerimiz var. Buradaki gösterdiğim sukulentler, kaktüsler yirmi efendim. Para çiçeklerimiz var. Nergizlerimiz var. Şurada kohleyalarımız var efendim. Kohleyalarım elli beş. Burada özel türlerimiz var. Şu pembe açıyor. Bunun da rengi o tarafta var. Açmış görünecek. Şöyle göstereyim efendim. Bunlar yetmiş beş. Bu gösterdikleri yetmiş beş efendim. Şöyle. Kırmızı yıldız açanı. Çok güzel. Rabbim neler yaratmış bizim için. Gerçekten muhteşem. Rengi de şöyle pembe yani somon rengine benziyor. Bu iki yüz efendim. Şöyle göstereyim. Burada on bir ay çiçeklerimiz var. Ebruli pembesi var. Şöyle açık rengi, böyle somon rengi beyazlı var. Koyusu var. Bunlar otuz beş. Kalançolarımız otuz beş. Siklamenlerimiz kırk. Şöyle göstereyim. Orada lalelerimiz var. Arkadaşlarım birisi e, demiş ki şakayıkla onun ne farkı var demiş. Açtığı zaman belli oluyor. Bunu şöyle göstereyim. O tarafa geçince onu da göstereceğim.
Şöyle sarısı var, lilası var, ebrurisi var, şöyle koyu moru var. Şöyle turuncusu, renklerimiz var. Burada kalete doğa çiçeğimiz var. Kalite doğa çiçeğimiz yüz elli. Allah'ım yarabbim, Rabbim bizim için neler yaratmış. Burada aşk merdivenlerimiz var. kırk. Starliçelerimiz var. yüz elliye var, iki yüze var, üç yüze var. Değişiyor. Antalyumumuz var. iki yüz elli siyahı. Kratonumuz yetmiş beş. Tül çiçeğimiz kırk. Aşmeyamız iki yüz otuz olması lazım. Ee, kılıçlarımız bunlar altmışlık kılıçlarımız. Şöyle göstereyim. Saksıda on altılık on altılık veya on sekizlik saksı olması lazım. altmış. Orkidelerimiz Like'ın tek dal iki yüzdür. Şöyle göstereyim. üç adet var şu anda. Bu e, kaktüsümüz şöyle göstereyim. üç kök olması lazım. Burada üç, üç kök olması lazım. Bu yüz seksen. Cinderella'larımız var. Renkleri var. Bunlar otuz beş. Şöyle açelyalarımız elli. Burada açelyalarımız şöyle elli. Burada kelebek cananlarımız elli. Şöyle renklerini göstereyim. Şu yeni açacak. Şöyle. Yeni açacak. Şöyle kelebeklerimiz elli efendim. Karanfillerimiz otuz beş. Şöyle kokuludur göstereyim. Renkler muhteşem. Mis gibi kokuyor. Mis mis mis. Şöyle mis gibi kokuyor efendim. Şöyle renkleri var. Çok tatlılar. Çok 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 şükrediyorum. Gerçekten şükrediyorum. Ee, bu mesleğe sahip olduğum için. Bu meslek yani sahip olmasaydım, oku, okusaydım yani okumama izin verselerdi edebiyat öğretmeni olmayı çok istiyordum. Çok severim şiiri okuyanı, okutanı gerçekten çok severim. Ben yani insanlara diyorum ya, bir ev hediyesi aldıkları zaman yani herkesin bakış açısı farklıdır. Ya kitap ya çiçek diyorum. Bu yani insan insana yatırılan ve hani insana yapılan yatırım hiçbir şeye benzemez. Gerçekten yani Allah'ın yarattıkları özel bir varlıklarız. Her kendimizi her gün geliştirmek için yaratılmışız. Her günümüz bir öncekinden değişik olması lazım ki hesabını sorduğumuz zaman başımızı yastığı koyduğumuzda rahat bir uyku yatalım yani. Ay, kendimi bir anda şey yaptım. Bunlar e, Şeker begonyası diyoruz. Biz küçük hanım deriz. Katmerli begonya diyoruz. Zilli maşa diyorlar. Herkes bir şeyler diyorlar. Bunlar otuz beş efendim. Karanfillerimiz otuz beş. Kum çiçeğimiz yüz yirmi. Şu dokuzluk saksıdaki atlaslarımız pembesi var. Şöyle göstereyim. Bunlar altmış. Burada balık kılçığı var. altmış. Bu beyazı altmış. Buradaki dokuzluk saksıdaki sukulentlerimiz otuz beş. Sümbüllerimiz yirmi. Şöyle çuhalarımız var. Çuhalarımız on beş saksıda. Menekşelerimiz şöyle göstereyim efendim. Menekşelerimiz otuz. Çok güzeldir. Şöyle daha yeni açıyorlar ilk çiçekleri. Bunun için böyle çiçeği az yeni açıyorlar. Renkler var. Muhteşem. Beyazı da var. Renkleri var. İthal güllerimiz var. İki renk kaldı. Sarı ve somon rengi kaldı. altmış. Burada sardunyalarımız var. kırk. Şöyle pembe katmerli, somon rengi katmerli, beyaz katmerli. Şöyle göstereyim. Ha, kelebeğin burada bir rengi de vardı. Şöyle göstereyim. Fuşyalarımız var. Şöyle. Bunlar kırk lira efendim. Şöyle renklerini göstereyim. Çok tatlılar. Sakız sardunyalar da kırk. Efendim. Burada kratonlarımız yine yetmiş beş, begonyalarımız kırk beş, yağlı begonyamız var, çilli begonyamız var, söğüt begonyamız var, Ankara begonyamız var. Mondevilyalarımız var. elli beş, Bodrum papatyaları otuz beş, beyazı var. Şöyle renkleri var efendim. Şöyle göstereyim. Bunlar otuz beş.